Dilinize sağlık efendim. Sefa.
İsmail Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Allah.
Bugün misafir olan İsmail Güler hocamızı yakinen tanıyorsunuz. Beş Vakit Hayat programını yapan arkadaşımız. Aynı zamanda eğitim sosyoloji üzerine doktorasını yaptı ve çeşitli konferansları, seminerlerinden biliyoruz. Ayrıca her tip eğitimle ilgili faaliyette her davete icabet eden ve katkıda bulunan bir arkadaşımız. Tekrar hoş geldiniz hocam.
Hoş bulduk. Sağ olun.
Değerli hocam, bir şiirimiz var. Hayırlı olsun eğitimimiz diye. Artık hayırlı mı şerli mi? Eğitimimizin pürmel halini dile getiren bir şiir. Müsaadenizle onu dinleyelim. Onun devamında da zat halinize sorular yöneltelim. Evet.
Eğitim öğretime başladık yavaş yavaş. Cehaleti yok etmek için açmıştık savaş. Heybemizde bir soğan, iki de kuru lavaş. Yeni eğitim yılı hayırlı olsun dostlar. Medeni devletlerin çöplüğüne oturduk. Pırıl pırıl gençleri bataklığa batırdık. Normal insan değil de süper hamal yetiştirdik. Yeni eğitim yılı hayırlı olsun dostlar. Çocuk 25 kilo, yükü kendinden ağır. Baş tarafta 3 maymun, dilsiz, kör ve de sağır. Sınıflar 60 kişi, megafon al da bağır. Yeni eğitim yılı hayırlı olsun dostlar. Taşıma öğrenciyle değirmeni döndürdük. Araba çıkamadı, katırlara bindirdik. Sistem yalama oldu. Süründürdükçe süründürdük. Yeni eğitim yılı hayırlı olsun dostlar. Lüzumsuz bilgilerle beyinler doldurulur. Dershane, kurs ve sınav okuldan yıldırılır. Çocuk papağan olmuş, düşünce öldürülür. Yeni eğitim yılı hayırlı olsun dostlar. Görünce üzülürüm. Saygı, sevgi, edep yok. Hangisini sayayım? Nezaket yok, hitap yok. Çanta dolusu kağıt, işe yarar kitap yok. Yeni eğitim yılı hayırlı olsun dostlar. Bu sistem toptan yanlış. Aklı olan görüyor. Milli değerimizden hangisini veriyor? Uyuşturucu, alkol okulda ne arıyor? Yeni eğitim yılı hayırlı olsun dostlar.
Evet hocam. Şiirimiz halimizi, pürmel halimizi kısmen resmediyor. Tabii bizim kültürümüzde talim terbiye. Sizin tabirinizle de önce her meseleye baktığımız gibi vahyin penceresinden bakacağız ve çivilerimizi, bir sabit çivilerimizi bir çakacağız.
Evet.
Ne buyuruyorsunuz bu hususta? Buyurun hocam.
Eğitim ve öğretim bizim kavramlarımızla talim ve terbiye deyince bir titremek lazım. İnsanın tüylerinin diken diken olması lazım. Çünkü insandan bahsediyorsunuz. İnsandan, yani mahlukatın göz bebeğinde. Bu göze çöp batmasın diye gözünüz gibi sakınmanız gerekiyor. Zaten insanı Allah sakınıyor.
Evet.
Onun için Bismillahirrahmanirrahim. Rahman ve Rahim olan Allah adına başlıyoruz. İnsanı esirgiyor, insanı sakınıyor. İstiyor ki kainatın göz bebeğine çöp batmasın. Fakat insan kendi elini kendi gözüne sokar mı? Bir idrak hastası gibi kendi eliyle, öz eliyle gözünü çıkarır mı? İşte eğitim deyince aklıma bu geliyor. Onun için eğitim deyince Allah'tan başlamak, doğru yerden başlamaktır. Rabbul Alemi, alemlerin Rabbi. Rab ne demek? Raba, yer bu. Ekti, bitirdi, çıkardı. Çorak toprağı suladı, ekti, dikti, onu yeşillendirdi. Böyle bir etimolojiye sahip. Rab isminin yaklaşık 20'yi aşkın manası var. Yaratan, geliştiren, terbiye eden, gözeten, büyüten, yarattığının ihtiyaçlarını da yaratan, o ihtiyaçları gidermek için elde etmek istediği araçları da yaratan, yarattığını potansiyelinin başından alıp sonuna kadar ulaştıran, yarattığının içine kendi potansiyelini gerçekleştirecek yetenekleri de koyan, daha neler? Daha neler? İşte Rab bu. Rabbul Alemi. Onun için Cenab-ı Hakk'a bir meslek izafesi caiz olsaydı ne derdik? Varlığın en büyük öğretmeni derdik değil. Rabbul Alemin biraz da bunu verir zaten. Alemlerin Rabbi. Terbiye, Bir eşyayı başlangıç noktasından alıp kemal noktasına doğru aşama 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 götürmek demektir. Kalıp olarak.
Evet.
Arap dilinde bu fiil, bu kalıp, bu mastar bu anlamı verir. Dolayısıyla Allah'ın Rab oluşu aslında eğitimle ilgili bir şeydir. Terbiye ile ilgili, talimle ilgili bir şeydir.
Evet.
Ve biz dolayısıyla eğitimi Allah'tan öğreniriz. Allahsız bir eğitim, eğitim olmadığını, öğütüm olduğunu biliriz.
Evet.
Eğer Rabbul Alemin'in terbiyesinden bir hisse almıyorsak, bir pay almıyorsak, bir örnek almıyorsak, model almıyorsak, aslında biz kendi elimizle kendi gözümüzü çıkaran bir idrak hastasına döneriz. Fatiha'yı Müslümanların her namazın her rekatında tekrarlamalarının sebebi de budur. Elhamdülillahi Rabbil Alemin. Bir eğitime dikkat çekiştir aslında, kozmik eğitime, kainat eğitimine ve kainatın büyük öğretmenine dikkat çekiştir. Allah'ın eğitimi altındasınız. Bu dikkati bize verir. Dolayısıyla eğitimde modeli nereden alacağımıza da dikkat çeker. Kur'an ilk nazil olan 30 surede Rab ismini 80 kez kullanırken Allah ismini 20 kez kullanır. Oysa ki Kur'an'da Allah ismi toplam olarak 2700 küsür, Rab ismi ise 90 küsürdür. 900 küsürdür. 970 küsür. Yani aslında orantı çok farklı Kur'an bağlamında. Ama ilk nazil olan 30 sure bağlamında baktığımızda Allah isminin tam 4 katı Rab ismi görürüz. Nedir problem? Terbiye problemi. Eğitim problemi. İlk nazil olduğu ortamda Kur'an'ın tespit ettiği en büyük problem bu. Ona dikkat çekiyor.
Yani affedersiniz, o zaman eğitim problemi veya terbiye problemi insanlıkla yaşıt.
Herhalde.
Yani insan var, eğitim var. Olunca da problem yahut problemin çözümü var.
Herhalde.
Evet.
Yaşıt tabii. Adem'e meleklerin secde etmesinin sebebi ne?
Ve alleme Adem'el esma'e kullaha. Talimul esma idi. Yani Allah'ın Adem'e isim verme, eşyaya isim verme yeteneğini vermesi Adem'i meleklerden tabiri caizse üstün kılmıştır. Yani insanın öğrenebilme kabiliyeti. İnsan aklıyla insandır. İnsan düşünme kabiliyetiyle insandır. Öğrenebilme kabiliyetiyle insandır. Hayvanlardaki basit zeka ile insandaki kendinde olma farkı, kendini bilme farkı, neyi, niçin, nasıl ve neden yaptığını bilme farkı, insanı insan eden fark. Onun için insan kendinde olan bir varlık olarak diğer canlılardan ayrılıyor. Bu aslında bilgiyi elde etme, üretme ve iletme kapasitesinin insana daha baştan verildiğini gösteriyor. Talimul esma budur aslında.
Evet.
İnsana en büyük ikram da budur. Peki Allah insanı insan eden böyle muhteşem bir artı vermiş, imkan vermiş. Bu imkanı insanın kullanmaması bir zayiat. Kullanmaması açılan ilahi bir krediye sırt dönmek. Bu imkanı kullanmak adına insanın terbiyesizleşmesi ise daha büyük bir felaket. Düşünebiliyor musunuz? İnsan kemaline doğru ulaşsın, insanı kamil olsun diye Allah tarafından diğer varlıklardan farklı olarak çok büyük artı değerlerle donatılıyor. Fakat insan bu değerleri el-muallemul vahş, öğretilmiş vahşi, eğitilmiş vahşi olma yolunda kullanıyor. En iyi bozulunca en kötü olur.
Evet. Hocam sizin İslam eğitimin gayesiyle ilgili bir çalışmanız da vardı.
Evet.
Şimdi Mustafa Hocam eğer vahye dayanan bir eğitimden geçmezse insan vahşileşiyor. Peki İslam eğitimin gayesi ne ki insanı bu vahşetten kurtarsın?
Evet.
Bunu sormadan şunu da söyleyebilir miyiz hocam müsaadenizle? İlk insanın ilk peygamber olması da vahiysiz, Allahsız bir eğitimden geçilemeyeceğinin de bir delili olarak söylenebilir mi?
Kesinlikle bir kere yani günümüze hiç bakmasak, günümüzde insanın getirildiği noktayı görmezden gelsek bile, İnsanı Allahsız bıraktığınızda en iyiyi en kötü olmaya mahkum edersiniz.
En iyiyi en kötü olmaya mahkum ederiz.
En kötü olmaya mahkum edersiniz. Yani salatalık da kokuşur, et de kokuşur. Salatalık kokuşursa görmeden haberdar olmazsınız. Et kokuşursa mahalleyi kokutur. Çünkü özü değerlidir.
Evet.
Yoğundur. Depodur. Gıda deposudur. Onun için insan Allah'ın bu kadar artı değer yüklediği ve ahseni takvim olarak yarattığı, kıvamında yarattığı bir varlık. Şimdi insanı yaratılış istikametinin aksine güdülediğiniz zaman, motive ettiğiniz zaman, yani onu yaratanın verdiği prospektüse uygun terbiye etmediğiniz zaman, onu yaratanın kullanım kılavuzuna uygun olarak insanı geliştirmediğiniz zaman tam tersine döner. Haddini tecavüz eder. Ma caveze haddehu ingalebe dıddahu. Ne ki men caveze haddehu ingalebe. Ne ki haddini tecavüz eder, zıttına inkılap eder.
Evet.
Yani insan insan olsun diye donatılmış olur. Fakat insan hiçbir canlının başaramayacağı kadar vahşi bir varlığa dönüşür.
Evet.
Eğitimli vahşi yetiştirmiş olursunuz. Evet. Dolayısıyla yaptığınız yatırım da insandan beklediğinizin tam tersi amaca hizmet eder.
Evet. Evet İsmail Hocam.
Şimdi hocam siz deyince aklıma geldi. Tabii Rab kavramında terbiye esas ve en önce ilk surelerde bu kavram özellikle altı çiziliyor. Arapçada anneye de Rabbetül Beyt tabiri kullanılıyor.
Doğrudur.
Çok aslında isimlendirme bile harika bir şey.
Doğru.
Şimdi tabii bir anne deyince işte şefkati, sevgisi, bilgisi, ilgisi bütün bunları içeriyor doğal olarak.
Hatta oraya bir ilave yapalım.
Evet.
Övey evlada da evlatlık derler bizde, Rabibe denir.
Rabibe.
Çoğulu rabaiptir.
Evet. Evet.
Kur'an'da geçen bir kavram olarak.
Evet. Evet. Şimdi hocam acaba terbiye zor olduğu için mi Allah ilk önce bu alana abanıyor? Yani insan niye direniyor o zaman? Yani insanda bu terbiyeye karşı direnmeyi getiren unsurlar neler? Niye direnir bu insan? Hakikaten insanı eğitmek gerçekten bir bak terbiyede bile bir aşama gerekiyor. Normal diğer canlılar gibi değil. Nedir bu zorluğu ortaya çıkaran?
İnsana yüklenen anlamdır.
Evet.
Yani akıl öyle büyük bir değer ki, düşünün, Allah kendine ait iradeden irade vermiş.
Kudretten bir miktar vermiş. Basiretten bir basar vermiş. Yani Allah kendine ait mutlak sıfatlardan insana birer cüz vermiş. İradesinden cüz'i bir irade vermiş. Bu ne demek? İnsana öyle güvenmiş ki, öyle yatırım yapmış ki, tabiri caizse öyle özenmiş ki, insan bu yatırımı terbiye olmayınca kaldıramıyor. Yani bu aslında insana verilen emeğin, ilahi emeğin, insana ve yapılan ilahi yatırımın büyüklüğünü gösteriyor.
Evet.
İsyan edebilme yeteneğini böyle kazanmış insan. İnsan elinde öylesine büyük bir krediyi tutuyor ki bununla kendisini bile yok edebiliyor.
Evet.
İşte bunun için terbiye önemli.
Evet.
Bunun için rububiyet, Allah'ın rububiyeti önemli. Allah'ın uluhiyeti tüm varlığı kapsar. Rububiyeti de tüm varlığı kapsar. Ama rububiyetinin tecelli ettiği bir numaralı varlık insandır.
Evet.
Çünkü diğer varlıklarla da rububiyeti statik bir biçimde tezahür ederken insan üzerinde Allah'ın rububiyeti dinamik ve interaktif bir biçimde tecelli eder. Yani iki irade arasında alışveriş ve seçme yeteneği, irade devreye girer. İnsan onun için zor kabul eder. Yani eğitim meselesi onun için insanlığın bir numaralı meselesidir.
Evet. Hocam şimdi insanda ömür boyu devam eden yine Allah'ın verdiği iradenin, işte kudretin dışında mesela bir öfke, bir şehevi duygular, korku.
Korku,
Bunlar tabii bunların terbiyeye karşı direnişleri var.
sevgi,
Direniyor adeta. Bir de insan psikolojik olarak da kendi yaptığını mutlaka beğeniyor. Yani kötü de yapsa, iyi de yapsa beğeniyor. Şimdi bu iki özellikten dolayı insanın o terbiyeye karşı direnç göstermesi gerçekten ve terbiye edenin de bu iki yöne abanıp o duyguları dengede tutup terbiyeyi aşama aşama gerçekleştirmesi gerçekten biraz zaman alıyor yani.
herhalde insan kelimesini İbn Abbas nisyandan türetir.
Zaman alıyor yani. Evet.
Yani unutmaktan. İnsanın sadece zaafı unutmak değil, aynı zamanda haddini unutmak.
Evet.
Yani unutmak sıradan bir unutma değil.
Evet.
İnsan unutunca haddini unutuyor. Haddini unutunca işte problem başlıyor. O nedenle insanın terbiyesi Hem en büyük iş hem de en zor iş.
En zor iştir. Evet. Ama en bereketli iştir.
Herhalde yani.
Evet.
Ne çiçek yetiştirmeye ne ağaç yetiştirmeye benzer.
Evet. Evet.
Yani çiçeği bir yılda, ağacı 3 yılda meyve alacak şekilde yetiştirirsiniz. Ama insan gerçekten zordur. Bakınız, hayvan yavrusu doğar doğmaz yürümeye başlar. İnsanın yürümesi bile, fiziki olarak yürümesi bile uzun emek, zahmet ve ilgi istiyor. Yani adeta Cenab-ı Hak insanı sana terbiye olabileceğin yeteneklerle donatmam boşuna değil. Yani onları süs olsun diye vermedim, kullanacaksın.
Evet.
Kullanacaksın. Mesaj bu.
Terbiye ona zorluyor.
Evet.
Ona zorluyor. Evet.